Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle leylak çalışması yapacağız. Leylak çalışırken nelere ihtiyacımız var? İyi ucu iyi kesen makasa. Evde yapmış olduğum tohumlar. Siz bunları daha sonra da yapabilirsiniz. Modelaj çubukları. Şöyle ucu sivri olan var bir tane de. Tel, çiçek teli. Evet. Bugün leylak çalışacağız arkadaşlar. Leylağı nerede kullanabilirsiniz? Ee, küçük çiçekler olduğu için e, diğer çiçeklerin aranjmanında da çok güzel durur kompozisyonlarında. Oralarda kullanabilirsiniz. Tablolarınızda kullanabilirsiniz. Bardaklarınızın üzerine yapabilirsiniz. Tokalarda kullanabilirsiniz. Ben hamuru renklendirdim. Biraz e, beyaz e, ve biraz da lila koydum içine. Hamurunuzun her zaman için e, koyulaşacağını düşünerekten renklendirin. Şimdi hamurumuzdan bir parça aldık. Yuvarladık. Ne kadar diyeyim? Bir bezelye tanesi kadar. Şimdi onu damla haline getirdik. Şöyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi hamurumuzu aldık. Hamurumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Küçük çiçekler olduğu için biraz çalışması zor oluyor. İkiye kestik. Şimdi ikiye kestiğimiz yerden tekrar ikiye kesiyoruz. Şöyle dört tane yaprağımız oluştu. Biraz şöyle parmağımızla basıyoruz. İki parmağımızın arasında. Gördüğünüz gibi. Modelaj çubuğumuzla şöyle bir modelaj çubuğumuz var. Şimdi orta merkezi baz alaraktan ucu orta merkeze koyuyoruz. Ortadan bir sağa bir sola gidiyoruz. Yani yaprağımızı inceltiyoruz ve büyütüyoruz.
Bastık. Bir sağa, bir sola. Yapraklarımızın birbirine yapışmasını engelliyoruz tabii. Birbirine yapıştırmıyoruz. Uçlarını hafif böyle sivriltebilirsiniz. Şekil verebilirsiniz elinizde. İsterseniz şöyle bir modelaj çubuğuyla sadece ortasına basarak yaprakların ortasına biraz şöyle içeriye doğru dönmesini sağlayabilirsiniz. Diğer haliyle de yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi evde yaptığımız tohumlarımızı çiçeğimizin ortasından koyuyoruz. Sonra alttaki hamuru fazlasını aşağıya doğru çevirerek sarıyoruz. Bilmem görebildiniz mi? Şimdi yuvarladık ve bir damla modeli yaptık. İki parmağımızın arasına aldık. Makasımızla önce ikiye kesiyoruz. Sonra yaprakları tekrar ikiye keserek dört tane yaprak elde ediyoruz. Hafif bir bası uyguluyorum. Şimdi modelaj çubuğumla. Modelaj çubuğunuz yoksa bir kürdanla da yapabilirsiniz bu işi. Bakın.
Evet. Şimdi uçlarını biraz toparlıyorum. Ve ortasına tohum yerleştiriyorum. Şimdi alttaki hamuru aşağıya doğru bu şekilde yuvarlayarak yediriyorum. Böyle bir leylağımız oldu. Şimdi bir de tohum yapalım. Yine yuvarladık. Bir damla yaptık. Tohumu böyle ortadan basıp indirebileceğiniz gibi modelaj çubuğuyla biraz şöyle toparlıyoruz. Ve tele geçiriyoruz. Telimizi hafif tutkalladık. Alttan yine fazlasını aşağıya tele doğru sarıyoruz. Böyle bir tohumumuz oldu. Diğer bir tohum yapımı da parm yuvarladık. Damla yaptık. Makasımızla dörde bölüyoruz.
Böldükten sonra tohumumuzu toparlıyoruz. Ve yine tel geçiriyoruz. Bu tohumumuz da bu şekilde. Şimdi leylaklarınıza tel de geçirebilirsiniz. Uzun çalışacaksanız. Burada benim biraz çalıştıklarım vardı. Şimdi size bantla nasıl sarılacağını göstereceğim. Böyle bir çiçek bandımız var. Ben ikiye kestim. Çünkü çok kalın oluyor. Şöyle göstereyim size. Bandımızı aldıktan sonra şöyle bir esnetiyoruz. Çünkü yapışkanı ortaya çıkıyor. Şimdi tam dibinden başlamıyorum. Biraz aşağıdan başlıyorum. Ve şurada bir sıkıştırma hareketi yapıyorum. Daha sonra çeviriyorum ve yukarıya itiyorum. Kendi etrafında çevirerek bantımı sarıyorum. Getirdim. Şurada bir sıkıştırma hareketi yaptım. Bir tur çevirdikten sonra yukarıya doğru itiyorum. Ve kendi etrafında sararak aşağıya kadar indiriyorum.
Leylaklarımda da aynısını yapıyorum. Hepsini tek tek bantlamanıza da gerek yok. Ben sadece bant sarımını göstermek için size. Şimdi nasıl toplayacağız çiçeğimizi? Şuradaki tohumumu da sarayım da güzel dursun. Çünkü biraz yukarıda durmasını istiyorum. Kilitledim. Bir tur çevirdim. Yukarıya aldım ve etrafında sararak indiriyorum. Şimdi tomurcuklarımı bir araya getiriyorum. Şuradan bantlamaya başlıyorum. Tam yukarıya çıkmaya gerek yok. Çünkü yukarıda dipleri zaten şey. Bakın. Hareket ettirebiliyorum böyle. Ve şimdi leylaklarımdan koyacağım. Arkadaşlar çok güzel yaka çiçekleri olur. Leylaklardan. Tokalar olur. Çok şık durur. Ben leylaklarla çalışmayı, onlarla kompozisyonlar yapmayı çok seviyorum.
Bantımızdan çok az bir şey daha alacağım. Bandımızı esnettik ve dipten başlayarak sarıyorum. Siz leylaklardan çokça yapıp çok daha güzel kompozisyonlar yapabilirsiniz. Bakın. Daha ileri tekniklerimizde bunların renklendirmeleri ve çok daha farklı çalışmaları var. İnşallah ilerleyen zamanlarda onları da sizlere gösterebilirim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstekleriniz ve önerileriniz benim için çok önemli. Lütfen yorum kısmından bana bunlarla ilgili yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.